Teacher ne alayım? Ne alayım teacher? Teacher ne alayım?
Bilmiyorum.
Teacher siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz ama.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey almadım. Ne? No cheat please ne? Teacher görüşmeyeli nasılsınız? Hayat nasıl teacher?
Hayat zor. Ekmek, kolay ekmek yok. Ya neredesiniz ya?
Ya teacher gelin. <laughs>
Bekleyin, bekleyin.
Come teacher.
Oh yeah. There's a spider. Oh my God.
<laughs> Teacher artık gelin ya. Adam ilerliyor, siz gelmiyorsunuz.
There's
Ben sizi bekliyorum.
a spider. Oh my God. There's a spider in the drawer.
Şu an hayatımda çektiğim en kötü video olabilir. Yani çekindiğim en, en kötü video olabilir. Keşke Salim beni arasaydı ya. Ona daha, daha rahat söylerdim.
Salim.
Teacher, wait, wait, wait. Teacher come. Wait.
Ne oldu?
Rush. Rush coming.
Rush?
Wait. Ha, no need to rush teacher.
It doesn't work.
Siz bana söylemiştiniz hatırlıyorsanız. Come.
Okay.
Salim. Teacher, oyunu bitir.
<laughs>
Oyunu bitireceğiz.
Teacher, dolaba. No, no, no rush, no need to rush.
No need to rush, right?
Oh, kökte buldum teacher.
There's a key. Yes, but who cares?
Teacher come.
No! I want to check all the drawers. <laughs> I need çakmak. I need a lighter.
Teacher size bir...
Do you know what?
Teacher come.
I cannot hear. What?
Teacher come. Teacher come.
Wait a minute. I heard you. I heard you. Just a minute.
Teacher come.
Just a minute.
Teacher come.
I heard.
Mikrofona yapıştım.
<laughs>
Mikrofona yapıştım teacher.
I need çakmak. Çakmak.
Come, come teacher.
Çakmak, çakmak.
<laughs> Teacher come.
Çakmak.
Teacher come, come, come. Teacher come.
I'm coming.
Come, come. Teacher come.
I'm coming. Huh?
Come. No, no baby shark teacher.
What is this? Grandfather shark?
Fin teacher. No. Teacher E'ye tıklayın. E.
This painting is titled Fin.
E. Y.
Fin ne demek? These are these fins.
Bilmiyorum teacher. Come, come.
These fins. Can you see these fins?
Come teacher.
I don't know how to refer to them. I don't know how to point. Yeah.
Teacher benim internetim çok kötü.
Really?
Yes. Sen var ya.
Hiçbir şey yok. Here.
Teacher come. What? Teacher.
Come here, I'm here. Come, come. Çakmak var mı?
Teacher. Çakma ne alıştınız ya?
Lazım, lazım.
Teacher 5 saattir oradasın. Gelin artık ya.
<laughs>
<laughs> Bu oyun böyle bitmez bu arada.
Yok. Allah'ım.
Teacher biz onları açtık. Biz onları açtık. Sizin kadar açtık biz onları. Aa, Rush coming.
Oh, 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 oh.
Rush coming. Rush coming. Teacher dolap bulun.
Take one, take one.
Oo teacher. 15-16'ya gireceğiz. Ya. Teacher ben şeyle açayım.
Here's the key.
Come teacher.
No, no, no.
Aç. Teacher.
Sabır.
Oh my. Teacher adam. Teacher adam.
Aha.
Teacher, come, come, come.
Do you know, I didn't hear a screech when he said, psst, psst, psst. I didn't hear it. It was just a...
Yeah, teacher, look at the screech. Look at the screech, teacher.
I didn't hear it because I'm speaking to you.
Teacher pıs dediği anda
Aa, duymadım.
bana ya ne diyorsun?
I didn't hear him. Yeah, what's up?
Tamam işte teacher.
Tamam işte.
<laughs>
Tamam işte, tamam işte. Tamam işte, tamam işte.
Come come. Teacher.
Bu mu? Bu?
Ne bu mu?
Aa, anladım, anladım, anladım.
Teacher come. Neyi anladınız teacher? Hiçbir şey yok ortada.
Çakmak.
<laughs> Teacher
Para, para bana lazım ya. Para.
beni trolleme videosu mu çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Beni trolleme videosu mu çekiyorsunuz teacher?
Foto, foto.
Ne oluyorsun?
Foto, foto.
Salim, seni var ya şu an bu videoyu izliyorsan o vitamini almayacaktım.
Vitamin.
<laughs> Teacher video mu çekiyorsunuz?
Evet tabii.
<laughs> Tabii.
Ha?
Aa, Rush coming. Rush coming.
Rush mı? Hı.
Come come. Teacher siz oraya girin. Tamam.
Tamam.
Oh. Oh. Kurtulduk teacher.
Gördünüz mü?
O batarya vardı. Neyse.
Batarya.
Come teacher. Ne? Teacher. No need to rush ne demek teacher?
Evet.
No need. Aa!
Acele et, gerek yok. Acele et, gerek yok.
No need to rush ne demek teacher?
Acele et, gerek yok dedim sana. Dedim demek.
Teacher no need to rush ne demek?
No need to rush. Acele et, gerek yok demek.
Ha. Teacher come. Ya teacher siz gelene kadar 300 para kasıldım be.
<laughs> Para.
Teacher sonra rush öldüğünüzde orada dolap aramayın.
Neredesiniz?
Aa teacher rush.
29.
No rush. Teacher come.
29. Yeah. The door is closed. Ah, I lost.
Teacher nam. Aa.
<laughs>
Oh, teacher oyun bitti. Teacher oyun bitti. Teacher oyun bitti.
Oyun bitti mi?
Yes. Teacher mum buldum. Dur, bizde şans var mı? Şey çıkmaz. Gelin teacher come. <sighs> Teacher wait. Seek coming.
Teacher, wait, wait, come.
<laughs> I'm in dolap.
<laughs> Teacher. Teacher, çıkın dolaptan.
<laughs>
Woohoo.
Yeah, I'm coming back. Oh my God.
Woo, teacher.
I was coming back to him.
Teacher. Teacher.
<laughs>
Teacher, your die. Teacher, your die.
Yes.
Teacher, ben öleyim mi?
I did you die?
No, ben öleyim mi teacher?
Oh my God, I died.
My Teacher, ben öleyim mi?
It was so weird. I found myself running toward him.
Teacher, ben öleyim mi?
Öyleyim mi ne demek? Do you want to die?
Yes.
Why?
My.
Salim?
Sizin için teacher, sizin için.
Yeah, if you want, isterseniz.
Hayır.
He's gonna come back. Be careful.
<laughs>
He's gonna do it again. <laughs>
Oh, tamam. Niye bu yanmıyor? Şimdi ben artık ölmeyi planlıyorum Salim böyle giderse. Hı hı.
Kim geldi?
Hı hı. <laughs> Teacher. Ne çıktı?
Hadi Salim.
Teacher.
He's your friend.
Oh.
Salim.
Teacher figürle dans ediyor mi?
Salim, Salim.
Salim died.
No.
Teacher. Ha.
No, he's good.
Ben bir tane bile bulamadım. Çünkü bu tarafta hiçbir şey yok. Oo. <laughs> Teacher. Risk alacağım. Risk teacher, risk.
Risk. I've seen you too from the other side.
Aa, teacher.
Oh, he's next to you. Oh my God. He's next to you. Don't come out. Look, look, he's... Can you see him? Oh my God.
Aa!
Thank you. Hoş geldin, hoş geldin Kaan.
Aa. <laughs> Hoş bulduk teacher.
<laughs>
Olur öyle teacher. Olur öyle hatalar.
Hı. Salim.
Hı.
Oh, Salim geldi.
Oh!
Hey!
Teacher, again play.
Yeah, he died.
Teacher, again play.
Oh my God.
Teacher, again play.
Tamam.